Hırço Bey, Hırço Bey yemek yiyor Hırço Bey. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Panzer Hanım, Pani Bey. Dün akşamdan beri buradalar. Bakalım ne yapmışlar, ne yapmamışlar. Bence hiçbir şey yapmamışlardır. Sıkı, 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 sıkı. Pani senle ne yapacağız bilmiyorum Pani. Bak bak gel. Tamam, tamam. Sen içeri gir. Zindan içeri, zindan içeri. Evet arkadaşlar, bakalım şimdi ben Panzer'i bir dışarı çıkartayım. Gerçekten artık yani Pani'den tamamen umudumu kestim yani. Dün akşamdan beri yan yanalar valla. Ama en ufak bir şey görmedim, bilmiyorum. Hani Pani'den böyle bir hiç bir geleyim eşleşeyim gibi bir durum yok. Ben iki sahibiyle de konuştum. Hani bir ilk sahibi, bir sonraki sahibi, birinde 4 yıl, birinde 5 yıl kalmış. Yani her ikisi de Pani bir kere bile eşleştirmedik dediler. Hani Pani sürekli zincirdeymiş. Yani hiç eşleştirmemişler. Bilmiyorum yani, inşallah Pani eşleşir. Bakalım bir çıkartayım ben Panzer'i. Arkası alma bakın nerede arkadaşlar. Pani ve Panzer'i çıkarttım. Pani orada bağlı. Bakın mesela Panzer tamamen artık izin veriyor yani Pani. Ya bilmiyorum ya, o da bizim şansımız ama artık anlamadım yani. Sadece kokluyor gidip geliyor yani, geceden beri yan yanalar. Ya Pani, lütfen uğraştırma bizi bak. Burada da böyle Panzer yanına gitmek için her şeyi yapıyor. Panzer'e bakın, erkek gibi koku bırakıyor, yerleri eşeliyor. Yani buna öyle dişi demek <laughs> imkansız. Dur dur ben getireyim Pani'nin yanına. Panzer böyle tam kaçış uzmanı. Gel, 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 gel.
Ya şu paninin yanına gidelim belki. Hani böyle kafese koyuyorum oluyor. Dışarı çıkarıyorum olmuyor. Panzeri bağlıyorum, pani bırakıyorum olmuyor. Bir pani bağlayalım. Böyle pani bağlı kalsın bakalım. Bir de öyle deneyelim. Tamam panzer. Oo, panzer de paniye karşı biraz sert. Durun o zaman panzeri böyle bir zalimin yanına götüreyim. Böyle ateşin yanına götüreyim. Onlar böyle bir panzeri yorsunlar. Ondan sonra paninin yanına götürüyorum. Bak gel. Tamam. Tamam panzer. Tamam panzer sen hayırdır panzer niye öyle oluyor? Dumana izin verdin. Bu da dumandan başkası yalan diyor. Ondan başkası olmaz diyor. Bakın bırakıyorum. Sefer ateşin yanına gidiyor. Panzer de değişik ya. Onu da serbest bırakmanız gerekiyor. Bakalım. Zalimi tercih etmedi. Ateşi tercih etti. Zaten biliyorsunuz ateş manyağın önde gideni ateş. Özellikle dişi konusunda baya bir sapık bir köpeğimiz. Teşo Bey. Oo vallahi zalim hiç fırsat bile vermiyor. Gel Pani'nin yanına gidelim gel. Gel sana Pani. İyi gider ya lütfen Panzer gözünü seveyim uğraştırma bizi yeter ya. İnanın artık Pani Panzer olay benim canımı aşırı sıkıyor ya. Bakın bakın. Ya Panzer Pani'nin peşinden koşuyor. Pani Panzer'in peşinden gitmiyor ki. Ya Allah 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 ya yemin ediyorum çıldıracağım ya. Ya tamam böyle nasıl diyeyim bir çaba gösterse diyeceğiz tamam yani en ufak bir şey yani göstermiyor bakın ya. Bakın. Gitmeye çalışıyor. Köpeklere Yani daha nasıl bir yol deneyeceğiz anlamadım gitti. Bak. Yani kavga etmek için sarf ettiği çabayı eşleşmek için gösterse şu anda 10 defa eşleşmişti. Bak bak bak. Pani. Yani gerçekten canım acayip sıkkın. Yani paniği zaten özellikle bunun için getirmiştik biliyorsunuz. Yani hiçbir tepkime vermiyor. En ufak bir çaba göstermiyor. Yani ne yapacağız onu da bilmiyorum. Bak. Buna bir çözüm nasıl bulacağız? Kafese koyuyoruz. Kafeste hiçbir şekilde hiçbir şey yapmıyor. Bak bak bak. Buraya getiriyoruz. Tek amacı kavga çıkartmak. İnanın nasıl bir yol sergileyeceğimi bilmiyorum yani.
Sus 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 sus. Yani bilenler yazabilir arkadaşlar. Hani bazı arkadaşlar acele ediyorsun diyorlar. Yani bunun aceleyle bir alakası yok. Yani duman hani bıraktığım gibi eşleşiyor. Yani dişi artık izin veriyor. Yani sorun artık dişide değil. Yani Pani en ufak bir şey göstermiyor. Yani ben konuştum ya 10 yıl boyunca hani bu köpek yani hiçbir dişiyle eşleşmemiş. Yani belki de gerçekten hani eşleşme nedir bilmiyor. Ama yani öyle bir şey de olamaz ki ya, sonuçta bu köpek yani bu hani hayvan bunun hani doğasında var yani. Ne olursa olsun tamam bugüne kadar eşleşmemiş. Öyle bir hani nasıl diyeyim yapmamışlar bir şey. Ya ama yine de hani sonuçta şu an dişi kızanda ve o da köpek yani bunu anlaması lazım. Hani buraya getiriyorum, hani dişiden çok zalim ve ateşe saldırmaya çalışıyor. İçeri koyuyorum, içeride panzer huzursuz ama Pani burada da. Bak. Yani sabaha kadar yani bir şey yaparlar mı yapmaz mı bilmiyorum. Yani demek bağlı olmasa direkt gider zalıma dalar o derece. Nasıl bir yol çizeceğiz bilmiyorum. İnanın ben de bilmiyorum. Bakalım evet arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet. Hani bilen yazsın etsin. Hani belki hani bu konuda daha tecrübeli olanlar vardır. Ben zannetmiyorum hani 10 yıl boyunca bir köpeğin eşleşmemesi görülmüş şey değil. Ama maalesef Pani'de bu var. Çünkü 10 yıl boyunca zincirde kalmış hep. Yani bir kere olsun. Hani köpek burada sadece Pani hayatı boyunca sadece bir burada gezdi arkadaşlar. Burada dağa gitti, çimene gitti, köpek. Ama başka türlü Pani tamamen zincirde yaşamış. Hani gençken en azından bir iki defa eşleştirselerdi bence bu kadar sorun da olmazdı. Yani en azından Pani bunu bilirdi yani şimdi bilmiyorum yani.
Evet arkadaşlar, hepiniz Allah'a emanet.